Vaziyet nedir?
Hiçbir sorun yok kumandanım.
Güzel. Aç kapıyı, içeriği tetkik edeceğim.
Kumandanım, silahınız.
Aferin asker. Buraya ben dahil hiç kimse silahla girmeyecek. Hadi aç. Girelim.
Hoş geldin General Cevdet. Bakalım içeride hazırladığım sürpriz hoşunuza gidecek mi?
Bu kutular niye açık burada böyle? Derhal kapatın.
Gündüz sergilendikten sonra...
Anlaşıldı, derhal kapat. Ben gittikten sonra da mühürlersiniz, böyle kalmasın.
Emredersiniz kumandanım.
Ne yapıyor bu?
Aferin asker. Sizin gibi neferlerin vazifesini eksiksiz icra etmesi sayesinde Türkleri tarihin karanlık sayfalarına gömeceğiz. Öyle bir binanın önünde dikilip duruyoruz diye düşünmeyin. Sakın! Sizin burada tuttuğunuz bu nöbetin cephede mermi atmaktan hiçbir farkı yoktur. Bugün burada müdafaa ettiğiniz bu silahlar yarın Türklerin üzerine mermi yağdıracak. Siz yeter ki Yunan ordusuna ve kumandan Filipos'a layığıyla hizmet edin. Sizin sayenizde bu topların cepheye gitmesine hiçbir kuvvet mani olamayacak. Yunan ordusu adına sizlere teşekkür ediyorum. İyi nöbetler asker. Sağ ol.
Pavlo, gidelim buradan. Birisimiz kalmadı artık.
Miralay'ım ne oldu? Neden vazgeçtik?
Filipos, nöbetçiler dışında içeriye adam yerleştirmiş silahla. Kaç kişi olduklarını bilmiyorum ama birini gördüm.
Korkusu iyice ayyuka çıktı.
Öyle. Bu meseleyi de halledememiş olduk. Yarın Ankara ile haberleşmemiz lazım.
Emredersiniz.
E niye oyalanıyorsun? Bıraktın işte, çık git. Evet Adoni. Ankara son hadiselerden sonra General Cevdet'ten kolay şüpheleneceğimi fark etmiş olmalı. Neyse ki General kendini temize çıkarmayı bildi.
Hep tedbirli bir askerdiniz kumandanım.
Elbette öyleyimdir.
Belki şimdi de tedbiri bu kadar erken elden bırakmamak gerek.
Neden böyle düşünüyorsun? Hangarda General Cevdet'in dikkatini çekecek şüpheli bir hareketi mi oldu?
Gecenin o vakti yersiz bir denetim yaptı. E, erken karar vermenizi istemem. Sonuçta general bir Türk. Ayrıca bu kadar güvenilmez bir milletin çok mensubu var etrafınızda.
Adoni, Türklerden şüphe etmekte sonuna kadar haklısın, sana katılıyorum. Lakin General Cevdet onlardan biri değil. Dağistanlı'nın ölümünü ve karısının ihanetini fırsat bilenler onun üzerinden bir komplo denediler. Lakin biz bu tuzağı bozduk. O yüzden kuşkularını ve şüphelerini bunu hak eden Türklere yöneltmeni tavsiye ederim. Mesela alt etmek üzere olduğumuz Ankara'ya.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.